Beni büyüten ağlatmayan sevginiz nerede?
Logoları balık diye. Gogo Beşiktaşlıydı. Ben Gogo'yu Galatasaraylı yaptım yıllar önce. Ondan sonra.
Aşkım ya Allah.
Nasıl?
Oğlum siktir git birader.
Oğlum sen de Allah Allah abine mi?
Tamam abimiz işte.
Bu modda deneyebiliriz. İsterseniz de Sky Factory'ye baktım ben. 4'e. O da güzel öyle benziyor. O da denenebilir. Ama önceki modu da...
Ben Allah'a inanmıyorum.
Orası bu zeydi ya. Ay.
Bu kimsenin yanındaki asosyal?
Aa bunu şey yapacağız. Buradan gireriz, buradan gireriz.
Kaan abi kaldırdım. Tut. Tut lan.
Götten vur bana. Götten it beni. Götten it. Oğlum sıkıştım. İffet oldum amına koyayım. Kanka. Oğlum yapma lan.
Dedi ben de, dedi ben de ne olur ben.
Oğlum bırak lan.
Beyler ben de geldim, ben de geldim.
Geç. Selamünaleyküm. Selam yapıyoruz arkadaşlar.
Çekme çekme.
Oğlum sen bekle oğlum, ben sana kafa.
Bekle lan, gel bekle.
Gogo'nun kanal adı ne? Gogo direkt.
İki alabilir mi lan sen?
Kusura bakmayın.
Evet.
Kedi nerede lan?
Buradayım. Ne oluyor bundan sonra sıkıntı mı var?
Yok bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvas ilahin nas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerri nefasati fil ukad.
Tamam okey gel lan.
Lan oğlum siz demin kavga etmiyor muydunuz?
Muhtar diyelim, muhtar diyelim, muhtar diyelim.
Abi al abi al abi. Al abi al.
Kelimelerimize muhtar geçirelim.
Açma oğlum bu sen.
Kelimelerimize...
Muhtarım, muhtarım, muhtarım.
Ben senin muhtarın değilim çünkü sen bu köyün bir ahalisi değilsin.
Hayır, ben bu köyün Zeyno ingotumu çaldı gözümün önünde. Oğlum köy Teksas'a döndü amına kodumun muhtarı gerizekalı.
Madem bu köyden atıldım iki tane
Ketçap ne alaka orada?
Doğru yolda.
Belediye soytarısı onlar ne? Sapık mısın amına? Ne diyeceksin?
Barış Özcan da var lan. Mal mısın amına koyayım? Bunları niye yaptın?
Tik başlıyor süre yedi benim daha şimdi.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Travello doğru. İki göz bakıyor bana. İki göz bakmıyor da chatte bakan kem gözler var belli ki. Tamam. Tamam. Tamam.
Bacaklarına doğru iniyorum. Yavaş yavaş iniyorum. Bacaklarını ortadan açıyorum. Aman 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 aman.
Tamam. Okey mi? Okey ben şu anda. Niye hala bekliyorum ya? Bana da.
Konuşmadım. Konuşmadım.
Gel ne var? Ne? Tamam. Ne? Ha söyle Cüneyt.
Sağdakini hiç umursamadım, öyle söyleyeyim.
Maskar bir mermi atarsan 3000 TL.
Ver 3000 TL mi? Hayırlı olsun.
Oğlum Gürkan'a parayla ilgili bir şey koymamayı öğrenemem.
Hayırlı olsun.
Şey o kapı nasıl açıldı o zaman?
Ev boş odandalar maskar şu an. Oğlum kalk etrafa 2-3 yumruk ne yapıyorsun?
Nah çekiyorum belki giderler. Ay, ey ben niye limon yedim oğlum ya?
Got the money so the drinks on me. Got the honey so the bees on me. Drip like a faucet, yeah, Billy saucing. Three gold chains keep me cold, Steve Austin. And I'm lit, don't care about tomorrow. Me and a couple girls headed to the condo. Baby, no money, got the bag. And young babe chillin', he been running up the bands. Flexed on my ex, got me feeling like the man. And all I ever do is drop hits, that's the plan.